Salçamızın başlarını kesip içlerini açıp kontrollerini yapıyoruz. Kurtlanma var mı yok mu diye. Daha sonra iki posta suyla yıkıyoruz. Bir leğende bir posta, bir leğende bir posta suyla yıkıyoruz. Suyu süzüldükten sonra da makineye çekip tek tek kovalayla dama çıkartıyoruz. Havuzlara seriyoruz. Tuzluyoruz. Ondan sonra da günde 3 defa 4 defa güneşte onları karıştırıyoruz. Salçayı dama çıkardıktan sonra 200'er kilo olarak laylonlara seriyoruz. Bu şekilde günde 4 defa çıkıp karıştırıyoruz. Akşam olunca üstlerini tülbent derler ya, tülbent gibi örtülerle örtüyoruz üzerlerine çiğ gelmesin, pislik gelmesin diye. Ondan sonra zaten havanın sıcaklığına göre 10-12 gün, maksimum 13 günde kuruyor zaten. 200 kiloya tahmini olarak bir 5 kilo kadar tuzlama yapılıyor. 2 sene kadar, 3 sene kadar dayansın diye tuzlamanın amacı. Bilmeyen müşterilerimiz mesela tuz oranını ayarlayamayabiliyorlar. O yüzden biz onu öncelikle söylüyoruz. Tadına bakın. Yemeklerinizde tuz oranını ona göre ayarlayın diye. Bu sene biberin fiyatları çok pahalıydı. Gerçekten çok uçuktu. İlk çıktığında kilosu 26-27 liraydı. Ben şu anda kilosunu 20 liradan aldım. 200 kilodan tahmini olarak 35-40 arası salça bekliyoruz. Ekonomi çok yüksek yani şu anda atıyorum fasulyeyi 40 liradan alıyorsan kışın kilosu 100 lira, 120 lira. Şu anda bamyayı mesela 100 liradan alıyorsan ki zaten kışın bamya bulamazsın. Dondurulmuşunu bulsan kilosunu 200'den 250'den aşağı alamazsın. Domates aynı keza şu anda 10 liradan 15 liradan aldığın domatesi kışın 40'tan 50'den aşağı alamazsın. Daha çok ekonomik olsun diye yapıyoruz tabii ki. Hani artık insanlar sağlığını geçti. Artık ekonomiyi ne kadar kısarsam o kadar iyi. Ekonomik olması daha önemli. Organikliği tabii ki gözümüz görüyor, kendimiz yapıyoruz ama dediğim gibi ekonomi biraz daha ön plana çıktı ne yazık ki. Var tabii, yakın akrabalarımda da var. Maddi durumu olmadığı için kış hazırlığı yapamayan, her sene biberini yapamayan. 3950 liraya sadece biberini aldım. Bunun çektirme masrafı var. Yaklaşık 370 lira çektirme masrafı var. 120 lira tuz masrafı var. Laylon masrafı var. Laylon eşim aldığı için <laughs> bilmiyorum masrafını ama laylon masrafı var. Hani külliyen masraf aslında. Kurtarıyor mu çok emin değilim ama yapmak zorunda olduğumuz bir şey olduğu için yapıyoruz.
Hem domatesin tadı yok zaten kışın. Acı bir misafirin geldi mi aynı dakikada bir konserve aç ya da bir kaşık salçanı çıkarttın mı yemeğin hazır. Bir yarım saatte yemeğin hazır oluyor. Belki yazın nasıl diyeyim sana ucuzdur. Alabiliyorsun ama kışın iki katı olduğu için alamıyorsun sen. O biraz pahalı oluyor. Hele özellikle asgari ücretle çalışan bir insan hem ev kirası, elektriktir, sudur, internettir, faturadır, mutfak erzağıdır. Bayağı insan zorlanıyor. Örneğin kendimi <laughs> Kendimi şey yapamıyorum.
Bugün benim elektriğim 5 milyar gelmiş.
Bugün benim elektriğim 2,5 milyar gelmiş. Ben alamıyorum.
Vallahi 5.
Ama
Elektrik 5 milyar olur mu ya?
bak. Suyun 550 milyon gelmiş.
Peki abla, sen dükkanda açıyorsun ya.
Kuvvetim yok. Eşim asgari ücretle çalışıyor.
Aşkım ben dükkanda evinki
Bir de okul araya girince ama gerçekten de yani ekonomi konusunda o konuda çok perişan oluyoruz.
Ne iş yapıyor eşiniz?
Eşim tekstilcidir. Tekstilde çalışıyor. Asgari ücrete <laughs> çalışıyor ama <laughs> eve verdiği para 3 milyar 4 milyardır. Hepsi faturalara gidiyor. Elimde olmadığı için daha almamışım. Ben biraz daha ucuzlamasını bekliyorum. O makineye de vuracaksın. O da bir para. Tuzunu alacaksın. Mesela bir ay damdadır. Onu gidip geleceksin. Yani ben masrafı çok.
Ben kış hazırlıklarımı hiçbir şey daha yapamadım. Bir esnaf olarak kış hazırlıklarımı hiçbir şey yapmadım.
Neden yapmadınız?
Elimiz dar, her şey çok pahalı.
Yani yapacak mısınız ileride yoksa bu yıl yapamıyor musunuz?
Ben vallahi hiç yapmayı düşünmüyorum bu sene. Bu sene yapmıyorum ama yapanlara da hayırlı uğurlu olsun diyorum.
2,5 yaşında bir kızım var. Özel sektörde çalışamadığım için yapıyorum. Yorucu mu? İnanılmaz yorucu. Yaptığınıza değecek bir ücret kazanıyor musun derseniz hayır, asla emeğimin karşılığını alabildiğimi düşünmüyorum. Ama alan insanların da alım güçleri belli, alabilecekleri fiyatlar belli. Herkes asgari ücret. Kimi insanlar asgari ücretin altı, alabilecekleri şey belli olduğu için bu fiyattan verebiliyorum.
Ne kadar veriyorsunuz?
Şu anda kilosunu 250 liradan veriyorum ben.
Bir kilosu ne kadara mal oluyor ortalama?
Bir kilosu bana ortalama 150 civarına mal oluyor. Tabii tuzuyla, taşımasıyla, çekmesiyle bana ortalama 150-175 arasına mal oluyor. Bence bu kış diğer kışlardan biraz daha çetin geçecek gibime geliyor. Yapamayan insanlar çok fazla. Biz geçen sene değil, ondan önceki seneye kadar kışlıklarımızı kilo kilo alırdık mesela, değil mi? 5 kilo, 6 kilo, 7 kilo barbunya alırdık. Biz bugün 2 kilo barbunya alabildik mesela. Çünkü fiyatlar çok uçuk önceki senelere göre. Fasulyemizi mesela 8 kilo, 9 kilo, 10 kilo alırdık. Biz bugün 4 kilo aldık. Çünkü alınamıyor. Her şey eskiye göre çok daha pahalı. Eskisi gibi kışlık hazırlığı var mı? İnanın difrizlerimiz yarıya kadar dolmuyor artık.